Efendim, organ naklinin ne kadar önemli, ne kadar hayati olduğunu hep söylüyoruz bültenlerimizde, programlarımızda. İşte önemli bir haber. Yıllarca organ nakli beklediler ama maalesef gelmedi. Umutları tükenmek üzereyken kadavradan nakille hayata tutundular. İzmir'de karaciğer yetmezliği olan üç hasta organ nakli operasyonuyla sağlığına kavuştu.
Canlı vericileri olmadığı için yaşama umutlarını kaybetmişlerdi. Birer hafta arayla gerçekleşen nakillerle hayata yeniden sarıldılar.
Ben ölümün eşiğindeydim buraya geldiğimde. Son anda Allah yardım etti. Bir mucize yani, benim yaşamam bir mucize. Annem babam beni hep ölecek, bugün ölecek, yarın ölecek diye beklerlerken bir anda bir baktılar, yeniden doğdum.
İzmir'de karaciğer yetmezliği olan üç hasta kadavradan nakille hayata tutundu.
Şu anda yani Allah'a şükür çok iyiyim. Sağlığım yerinde. Tekrar e, dünyaya gelmiş gibi hissediyorum kendimi. E, şifa olacaksa organlarımı ben bağışlamak isterim.
Tamam.
Üçü de gayet iyiler. Zaten taburcu oldular. Ee, tabii ki organ nakli bir maraton gibi uzun bir yol. Ee, bir tek ameliyatla iş bitmiyor. İlk bir yıldaki yakın takip sürüyor. Hem organın vücut tarafından e, kabul edilmesi, tam uyumun sağlanması zaman alıyor ama şu an hepsi normal süreçte gidiyor.
Sağlığına kavuşan hastalar organ bağışı çağrısı yaptı.
Herkes bağışta bulunsun. Bizim gibi hastalar hep hayata tutunsun. Küçükten büyüğe. Yani çürüyüp gideceğiz sonuçta.
Organ bağışına bütün herkesi davet ediyorum. Çok güzel bir şey, hayat kurtarmak, insanları yaşatmak. İnanın çok güzel bir şey.
Türkiye'de organ nakillerinin yüzde yetmiş sekizi canlı vericiden, yüzde yirmi ikisi ise kadavradan yapılıyor. Daha fazla hayatın kurtulması için kadavradan nakillerin artması gerekiyor.